Herkese günaydın. Ne haber lan Yine dayak mı yedin lan? <laughs> Anne, abimi dövmüşler yine. Oğlum. Bakayım. Lan oğlum yine seni bu kel aynak dövdü değil mi lan? Ağzını <laughs> burnunu kırmış ha. Ne oldu yüzüne? Önemli bir şey değil anne ya, şirkette Hasan abi kapıyı kontrol saçınca o suratıma geldi, ondan oldu. Lan bırak bu ayakları bak, Kosovalı Mosavalı dinlemem, çakarım ee, ağzına. Ee. Şunu bir de biz verelim lan, <laughs> çık lan dışarı. Çık lan dışarı, çık lan dışarı. E, fark etmez abi. Fark etmez ha. <laughs> Ne o abi Dudanda uçuk çıkmış gece ne seyrettin? Seni hınzır seni... <laughs> evet abi. Nedir o çıban mı? Bulaşıcı mı o? Öpücük hastalığı mı abi o? Öpüşsek bulaşır mı? Bana da bulaşır mı abi o? Çıban mı o? Nedir o? Dudanda çıkan nedir? Ne yapacağız abi ne yapacağız? Önce bir sakin olacağız Şükrü. E, tamam canım ben çok sakinim. Gece Gece 12'ye kadar vaktimiz var. Gece 12'de bal balkabağına mı dönüşeceksin abi? <laughs> e, senden zaten olsa olsa pırası olur boya bak. E, evet abi. Sen şimdi marineye bir git bak. Terzi adamların hangi noktaya nerelere yerleştirmiş iyice bir öğren. He, terziye tamam terziye orayım bakalım bizim eteklikler bitmiş mi? Tamam o zaman hadi kalkmadan son bir bakışmamızı yapalım. Şimdi sen ona bak abi o bana baksın sen ona bak. Müziği arttıralım ben ona bakayım sen bana bak. Sen sağa bak sen sola bak o bana baksın sen ona baksın. O kime baksın sen bana bak ben sana bak sen ona bak. Bak kime bak. Heh tamam süper hadi bay bay.